Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mektubul hadi ve seb'une vel mi'eh ile Şeyh Tahir Bedahşi fi beyani faziletil ihtihari ihtiyarillezi vel inkisari ve edai vezaifil ubudiyeti vel muhafazati ala hududi şeriatı ve ittibai sünneti seniyeti ve haşyetillahi teala ve ma yunasibuhu. Bu yüz yetmiş birinci mektup Molla Tahir Bedahşi'ye yazılmış. Ee, inkisar, boyun kırıklığı, ihtiyarlığı, tevazuyu tercih etmek ve bir beş vakit yani namazı ve ubudiyet, e, kulluk vazifelerini yerine getirmek, namaz olmak, başta namaz olmak kaydıyla vel muhafazete ala hududu şeriatı, şeriatın hudutunu muhafaza ederek yaşamak ve sünnet-i seniye ittiba etmek ve Allah'tan korkmak ve buna benzer bir takım öğütler hakkında İmam-ı Rabbani Hazretleri Molla Tahir Bedahşi ve bizlere de buyuruyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve alihi tahirin. Salat selam Efendimiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olanların üzerine olsun. Eylem, ey muhatap, bil ki ennel lazime li emsalina el fukarai, bizim gibi fakirlere, dervişlere, dervişlere yazılıyor daha ziyade. Tarikatı, tasavvufu tercih eden, dervişlik yolunu tercih edenlere ihtiyar-ı zilli vel iftikari ve tazarrü vel ilticai ilel hakkı vel inkisari daimen. Yani tevazuyla, tazarruyla, yalvararak, boyun kırıklığıyla sürekli Allah'a böyle yalvarmak lazım. Allah'a boyun eğerek bir dilenci veya bir esir, yani e, nasıl ki kendini esir alana karşı son derece itaatkar, boynu bükük duruyorsa öyle olmamız gerekiyor. Neden mi? Şöyle düşünün. İnsan iki cüzden yaratılmış. Bir beden, bir ruh. Şimdi ikisini birbirinden ayırdığımız zaman beden tamamen ölüp gidiyor. Beden patates çuvalı gibi tabiri caizse yere seriliyor. Göz var, görmez, kulak var, işitmez, beyin var, çalışmaz. Elinden, malından, hanımından, çocuğundan, hiçbir şeyden haberin yok. Elinde ne var, ne kaldı? Ruhun bedenden çıktığı zaman. Ne var diyebilir misin? Göster bakalım ne var. Varlıklarından hangisi elinde kalıyor? Hiçbir şey. Diyeceksin ki o ceset, o bile elinde kalmıyor. Bakın, şimdi burada birimiz ölsek, Ve hepimiz buradan gitsek, o ölen kişi burada kalsa gece sabaha kadar, ertesi gün buranın görevlisi gelse, kapıyı açsa, aa burada bir ceset var, kim bu ya? Bunun sahibi kim ya? Ya bu leş gibi kokacak burada ya. Zaten kokmaya başlar bir gece kaldı mı? Bak bir anda hakkında leş gibi kokan kimse olarak dile geleceksin. Ya kardeşim sahibi kimse alsın bunu. Bu burada olmaz, burası kokar, burası perişan olur. İşte o kokan kötü vasıflar ne kadar varsa hepsi sana ait, bana ait. Ruhla beraber sana verilen o ruh bir arı gibi düşün. Küçük bir şey. Vücuda girdi mi mesela e, bazı kimyagerler vardır. Özel böyle bileşimler yaparlar. Böyle kimyevi madde bir damla mesela şu suya damlatır. Bakarsın ki tamamen rengini değiştirir o bir damla. Ruh da ölü bir bedene girdiği zaman bedeni tamamen değiştiriyor. Bütün uzuvlar faaliyete geçiyor. Sanki ceyrana takılmış makine gibi takır takır çalışıyor. Veya düşün ki çok konforlu bir araba, bütün şeyleri, e, aletler çalışıyor. Göstergeler, kapılar, alarm, işte makina, klima veya sıcak su ne varsa faal. Ama o ruh sayesinde. O küçücük bir ruh. Bunun içinde ne var? Bunun içinde bir, bir beyin gibi düşün. Her şey var. Görmen, işitmen, dilemen, yürümen, malın, mülkün, hanımın, çocukların her şey buna bağlı. Bir pamuk ipliğine bağlı. Benim şimdi şu düğmeye basıp ışığı söndürmem gibi Cenab-ı Hak bir anda düğmeye bastı, işim bitti. İşte nasıl şimdi inkisar sahibi olmayalım? Boyun bükmeyelim. Şimdi nasıl kendinden bilirsin ya benim evim, ben yapıyorum, ben kazanıyorum. Ben olmazsam aç gezersin be, sürünürsün be, perişan olursun. Yok ya. Sen olmazsan ha, sen kimsin? Ne yapabiliyorsun? Bir bak bakalım kendine. O yüzden Allah bu tevazuyu, boyun kırıklığını Allah cümlemizden almasın. Güzel bir şekilde nasip eylesin inşallah. İnsan malla, mülkle, saltanatla, rütbeyle imtihan olur. Sonra da bir zaman sonra Allah'ı unutur, hepsini kendinden bilir. Ne zaman Azrail aleyhisselam gelir, bütün varlıkları çeker alır. O zaman yalvarmaktan başka boynunu böyle öyle bir büker ki, ama o boyun bükme para etmez muhterem. Hayatta iken boynunu bükeceksin. Varlığın içinde, rütbenin içinde, makamın içinde tevazulu olacaksın. Edebini her zaman koruyacaksın. Sultan Fatih İstanbul'u fethettiği zaman o Yahudiler hep önüne güzel kadınları attılar, işte hürmetler, saygılar, padişahım sen işte büyük adamsın, şöyle adamsın, büyük iş yaptın, kahramansın, şusun busun. Ama o ne dedi biliyor musunuz? Elhamdülillah Allah Teala benimle ne güzel bir iş yaptı. Beni kullanarak.
Allah o fethi nasip edecekti Müslümanlara, İstanbul'u. Ama bunu kimi kullandı? Fatih Sultan Mehmet'i kullandı. Seni kullandıysa, seninle bir takım işler yapıyorsa bunu kendinden bilmeyeceksin. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah benim üzerimden güzel işler yapıyor. Beni güzel işler yapmaya muvaffak kılıyor. İşte bu hali ancak tasavvuf ihsan eder. O da uzun çalışma olması lazım. Gayret olması lazım. Bak onu söylüyor, bunları söyleyecek. İleride ondan sonra Şeyh Efendi'ye vaaz etmeye başlayacak. Yani belli bir kemale gelmiş. İrşad eden insanlar bile zaman zaman eline gelen zengin müritlerin malına tamah ederek hata yaptıkları vaki olmuş. Böyle hatalara düşmemek hususunda onları da uyarıyor. Zenginler zengini kim? Allah. Rızık kimin elinde? Allah'ın elinde. O yüzden önce Allah'tan isteyeceğim. Tok gözlülük Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, ve edâ vazâfil ubudiyeti ve ubudiyet vazifelerini sürekli yerine getirmek üzere bir hayat sürmek lazım. Vel muhafazatu ala hududu şeriatı, şeriatın hudutlarını muhafaza etmek lazım. Şeriatsız bir işlere yeltenmemek lazım. Hak hukuka dikkat etmek lazım. Komşu hukukuna, akraba hukukuna, yolda giderken, gezerken, dolaşırken kullandığın arabada bile dikkat etmek zorundasın. Lüzumsuz sollayarak, önüne geçerek insanlara eziyet etmemen gerekir. Uyanıklık yapıyorsun, geçiyorsun, hemen o ışıktan istifade ediyorsun. Arkandaki arabayı bir sonraki ışığa, bıra- ışığa bırakıyorsun. Ama şeridinden hakkına riayet etsen o haksızlığı yapmamış olacaksın. Bunlar bile önemli yani. Ve mutabaat-ı sünnet-i seniyeti ve sünnet-i seniye tabi olmak lazım. Yani Efendimizin yolundan gitmek lazım. Bir tane yol var Allah'a giden, o da Resulullah'ın yolu. İkinci bir yol yok. İkinci bir insan yok ki onu taklit edelim de onunla Allah'a ulaşalım. Bir tane var, o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetini bilmeye ve yolundan gitmeye Allah Teala cümlemizi muvaffak eylesin. Ala sahibiha, o sünnet-i seniyenin sahibi üzerine olsun. Esselatu vesselam ve tahiyye. Daha ne lazım? Ve tashihul niyat fi tahsilil fi tahsilil hayrat. Hayırlarda niyetleri de tahsih, yani düzeltmek lazım. Şimdi bak burası çok önemli. Ve câe racun ila Resulullah aleyhissalatu vesselam, bir adam Resulullah Efendimiz'e geldi. Hel rayete racülen, ya Resulullah sen bir adam gördün mü ki gaza yeltemisel ecra ve zikra ma hazalihu.
Bir adam cihata gitti, gazaya, savaşa gitti, Allah için niyetle gitti. Ama az bir parçası da desinler, arkamdan ne yiğitlik yaptı, ne kahramanlık yaptı, ne cengaver, ne mücahit bir adam desinler. Çok az ama ya Resulallah. Şöyle şu suyun içinde bir damla düşünün. Suyun tamamı ama bir damla, burada diyelim on bin damlayla bu doluyorsa bir damlası bu. Desinler, dünyalık beklenti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap veriyor. Mahazalihum la şey'e lehu la ecre lehu thelâse murarin. Üç sefer tekrar ediyor. La şey'e lehu, onun için hiçbir sevap yok, hiçbir ecir yok, hiçbir ecir yok, hiçbir ecir yok. İnna Allaha la yakbelu minel ameli illa halisen lillah ve ebtuhiye veçhuhu. Allah Celle Celaluhu kullarından ancak salih, mahsa tamamı Allah için olan amelleri alır, karışık olanı az da olsa geri iade eder, kabul etmez. Ortak kabul etmez Allah. Bak biz de öyleyiz ha. Mesela Ramazan geliyor. Şimdi oruç tuttuk. İftar saati oturduk. Önümüzde şu su. Susamışsın. Susuzluktan da yani bayağı bir yanıyorsun. Bekliyorsun ki hemen bir ezan okusa suyu çekeceksin ağzına. O arada düşünün ki eli kanlı biri geldi, kan damladı. İrin damladı. İrin cerahatını böyle damlattı suya, bak gördüğün gibi. Gördün, suyun şekli tadı bozulmadı, içer misin? O suyu atarsın, adama öyle kızarsın. Bak biz de öyleyiz. Biz kul olduğumuz halde bir bardak suda bir damlayı kabul etmiyoruz. Allah Teala da diyor ki ben de kabul etmiyorum. Böyle bir imtihanımız var. Mahsa amellerimizi Allah için yapmamız lazım. O yüzden diyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri ve tasihul niyati fi tahsil tahsili hayrat. Hayırlarda, bağışlarda, güzel işlerde hep niyetleri kontrol edip Allah için olması hususunda niyetini düzeltmen lazım. İnsan bazen ummadığı anda kaçabilir. Riyaya, kibire, ucuba görsünler, desinler. Böyle illa hataya düşebilir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Ve tahlisül bevatini ve batını yani kalbi boşaltmak lazım. Ve teslimü zavahiri yani zahiri Allah'a, Allah Resulüne teslim etmek lazım. Yani zahir sünnet-i seniye üzeri. Ve rü'yetül uyubi ayıpları görmek lazım. Ve müşahedeti istillâil zunubi ve günahların Kendini tamamen kuşattığını hissetmen lazım. Vel hafu min intikam min intikamı allamel guyub, e, gaybı ziyadesiyle gaybı bilen Allah Teala'nın intikam almasından korkmak lazım. Hatalardan, günahlardan dolayı. Ve istiklalil hasenati ve inkânet kesireten, iyilikleri, güzellikleri az görmek lazım. Her ne kadar çok olsa bile. Ve istikthâr seyyati, ve günahları, günahları çok görmek lazım. Ve inkânet yesireten, az olsa bile, küçük olsa bile. Küçük de olsa günahı büyük görmek lazım. Yani böyle seni kibire, ucuba, hataya düşürecek yolları tamamen kapatmanı istiyor. Az günahı büyük gör, çok iyiliği küçük gör. Ondan havaya girmezsin. Küçük günahı büyük gördüğün zaman onun telafisi için uğraşırsın. Şöyle ve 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 kerahati şöhreti, meşhur olmayı da kerih görmek lazım. İnsanların kabulünü ve kabulül halkı, bak mahlukatın kabulü. Aa, ne hoca be, ne vaaz ediyor, ne konuşuyor, ne Kur'an okuyor, ne şey, işte e, talebe okutuyor veya ne işler, hayır hasanat yapıyor. Böyle insanların kabulünden korkman lazım. Kâle aleyhissalatu vesselam, çünkü Peygamberimiz bu hususta buyurmuş ki bihasebi imri'in mineşşer'i en yuşare ileyhi bil esabi fi dini ev dünya illa men asamehullah. Din ve dünya hususunda parmaklarla kişinin işaret olunmasından korkmak lazım. Şer olarak kişiye yeter diyor. Aa, bu adam acayip hayır adam ha. Her işte bu adam ya. Bu, bu hoca acayip vaaz ediyor. Şöyle güzel böyle güzel. Bu insanın helakına sebep olacak en büyük sebeplerden biri. Mahlukat seni böyle çok kabul edip hürmet etti mi? Ee, sen de bir zaman sonra ya biz de artık yani bu adam, bu toplumun bayağı ileri geleniyiz, işi bileniyiz. Aynı duruma şeytan düştü. Cennette vaaz ediyor. Allame hürmet görüyor, meleklere vaaz ediyor, nasihat ediyor, ilim veriyor. Allah Teala şak diye imtihan etti. Bu cennetten bir kişi kovulacak. E şimdi artık kendini allame biliyor ya, hep kendinden bilmeye başlayınca bak nasıl imtihan oluyor insan. O da ne yaptı? Buradan çıksa çıksa cemaatten biri çıkar dedi. Kendine hiç pay vermedi. Ben bunların hocasıyım. Ama Allah onu çıkarttı işte. O kibir oldu. Kendinden bildiğin an hatanın ortasına düştün. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Şimdi onları söyleyecek ama tabii burada kalayım mı? Devam edeyim mi? Biraz var yani, gidiyor. Birkaç şey daha bakayım. Olmazsa bitireyim.
Ve ittihamın niyat, niyetleri töhmet altına vel ef'al, fiilleri ve niyetleri töhmet altına almak lazım. Ya ben bu işi beceremiyorum, yapıyorum, yapamıyorum. İhlas sahibi değilim. Niyetlerimde bozukluk var. Ya Rabbi sen beni muhafaza eyle. Sen beni yani halis niyete muvaffak eyle. Böyle töhmet altına almak lazım. Ve inkânet sahihaten, her ne kadar misle felakı subhi, sabahın karanlığı böyle aydınlığıyla aydınlatması gibi her ne kadar apaçık böyle niyetin halis bile olsa sen onu kötü niyetli kendini bilmen lazım. Ve ademel itinai bil ahvali mel mevacidi ve e, bir takım hallere ve iç buluşlara la yetinmemek lazım. Ve inkânet mutabakatin lil vâkî ve ademel itimadi aleyha ve onlara güvenmemek lazım. Her ne kadar vaka mutabık da olsa. Gördüğün rüya çıkıyor. Şimdi bir rüya gördün, gördün çıktı, gördün bir daha gördün. Aa, ben artık ya bu dediğim çıkar ya. Bak, bak kendinden bilmeye başladı. Ondan sonra tak baltayı taşa vurdu işte. Her ne kadar böyle zuhuratların, kerametlerin, bir takım işlerin de olsa bunların etkisinde kalarak kendin, bu Allah'ın sana bir lütfudur. Allah'tan Cenab-ı Allah verir, sonra keser. Sen ne yapacaksın? Kendinden bilmeyeceksin. Kendi kendine insan, gör, hadi peygamberimizi gör. Görmek istiyorsan gör. Eğer gösterse bu Allah'ın sana lütfu. Kendinden bilmemen lazım. Bildiğin an samimiyeti ihlastan uzaklaşmış, kopmuş olursun. وَلَا يَنْبَغِي اَيْزًا اِسْتِحْسَانِ mücerredi te'yid din. Mücerret dini teyit etmekle yetinmemek lazım. Ve takviyetil milleti. Evet, dini öyle yükseltmek hususunda sadece dini yükseltmekle kalmamak lazım. Ve tervici şeriatı, şeriatı e, e, tervic etmek, yaymakla sadece de yetinmemek lazım. Ve davetil mahlukat ilel hakkı celle, mahlukatı İslam'a davet etmekle de kalmamak lazım. Fe inne hazel kısme minet teyyid. Şu teyit, dini teyit, Müslümanları teyit hususunda evet e, kat yekûne ahyanen minel küffari vel fuccari. Kafir ve füccardan da böyle teyit ve takviye İslam'a gelebilir diyor. Peygamberimiz söylüyor bakın. Şimdi hadis-i şerif okuyacağım. Söyleyecek. Ve küllema yecu miri yok. Yukarıda ve kâle aleyhissalatu vesselam innallâhe leyüeyyüde hâzed dîne bir raculül faciri. Allah Teala bazen bu dini facille de ne yapabilir? Kaim edebilir, takviyelendirebilir. Bakarsın elin gavuru gelir sana mescit yaptırır. Ya oruç tutmana izin veriyorum diyelim. Mesela bazen ben size bir misal vereyim. Belki anlattım bunu ama bir daha anlatayım.
Almanya'da çalışan bir iki kişi. İşe giriyorlar, müracaat edecekler. Anlaşıyorlar Almanla, Alman patronla. Ama diyorlar bizim bir şartımız var anlaşırken. Cuma günleri cuma namazı için izin isteriz. Bu şartımızı kabul edersen çalışırız. Alman diyor ki tam kabul ediyorum. İzin veriyorum, namazınızı kılabilirsiniz. Tamam, başlıyorlar çalışmaya. Cuma günü oluyor, abdestlerini alıyorlar, gidiyorlar. Diğer Türkler, fabrikada çalışan diğer Türkler var. Onlar diyorlar ki Alman'a, ya bunlar gidiyor, izin ver, bize de izin ver, size izin vermem diyor. E niye bize izin vermiyorsun? Onlar diyor baştan konuştular, anlaştılar, şart koştular. Siz ise böyle bir şart koşmadınız ki. Namaz ve siz için paraya baktınız. İşiniz parayla, size izin vermem diyor. Sizle anlaşmadık. Ama ona izin veriyorum bak. Bazen din böyle yaşamana müsaade eder, oruç tutmana müsaade eder, sana mescit yapar, namazını kıl, orucunu tut, efendim cumana gel, vaazını, sohbetini dinle, Kur'an derslerini al. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsviçre'de hep mescitler var. Niçin? İzin veriyorlar. E bu adam şimdi iyi adam mı? Yok. Ama bu işi kim yapıyor? Facir de, kafir de yapabiliyor. Şimdi bizim onlardan farklı neyimiz olacak bununla beraber? İslam'a yapışmamız, amel etmemiz. Biz bu işleri yapıyoruz, destek veriyoruz diye yan gelip yatmamamız gerekir. Bunu demek istiyor. Yani bunlarla sadece yetinmeyeceksin. Şeriatı, İslamiyet'i, sünnet-i seniyi kendinde bizzat, kendinde yaşayarak, amel ederek ömrünü böyle geçireceksin. Bak şimdi şeyhe söylüyor. Küllema yeci'u müridun, mürid li talebi tarikati, ne zaman mürid tarikata girmek için gelse, tarikat dersi almak iste ve iradetin enabeti ve senden inabe murad etse, yardım murad etse, zikir istese, mürid olmak istiyorum, zikir almak istiyorum dese, yenbeği en yura en yara fin nazarı mislen nemri vel esedi. O müridi, gelen müridi kaplan, aslan gibi bilmen lazım. Aslan gelse ne yapar seni? Yer helak eder, öldürür. Bunu da böyle bileceksin. Niçin biliyor musun? Ve en yahâfu min en yurade bihi mekidetün ve istidraçun. Bu gelen müritle beraber bir istidraç, Allah beni böyle derece derece çekiyor, sonra yükseklere, sonra helak edecek. Bu bir tuzaktır. Böyle bilmen lazım. Fe in vecedel feraha ve surura fin nefsi inde kudumul mürid. Mürid geldiği zaman daha yeni mürid geliyor, yeni mürid, ooo, yani yeni yeni müritler geliyor. Böyle bir surur, ferah nefsinde hissediyorsan yenbaghi en ya'tekide şirken ve küfran. Bunu şirk ve küfür olarak bilmen lazım. Niçin? Ben yetedarekü bin nedameti vel istiğfari ila en la yebqa esrun min haze surur, min hazi surur. Şu sururdan eser kalmayıncaya kadar istiğfarla, yalvarmakla Allah'ım bu hali benden al diye devam etmen lazım.
Bel ila en yecide mahalle surur vel farahi el havfu vel hüznü. O surur ve sevincin yerine hüzün ve korku gelinceye kadar buna gayret etmen lazım. Ve devam ediyor. Burada kalalım. Yani bir mürit geliyorsa, bir mürit daha, bir mürit daha seviniyorsan bu artık kendinden biliyorsun işi demektir. Aa, ben bayağı ihlaslı, bu işi iyi beceren, yapan bir insanım ki bak insanlar bana geliyor. Ama korktuğun zaman Allah'ın yardımı sürekli gelmeye devam eder. Huneyn gazvesine altı yüz otuz yılında sahabe-i kiram gidiyor. on iki bin kişi. Bununla bitiriyorum. on iki bin kişi. İlk defa bu kadar güçlü bir orduya sahip oldu Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kumandasında. Bazı sahabe ve bedevi olanlar, üst düzey sahabeler değil, ilim ehli olanlar değil, şöyle dediler. Ya bu çok güçlü bir orduya sahip olduk. Bu orduyu artık kimse yenemez. Allah sözü çıkmadı ağızlarından. Bu sözü Peygamberimiz duydu sallallahu aleyhi ve sellem ve yüzünü buruşturdu. Hoşuna gitmedi yani. Ve yirmi bin kişilik orduya karşı Tihame çölünde kıran kırana bir tuzağa düştüler Müslümanlar. Yağmur gibi ok yağdı üzerlerine. Hepsi canının derdine kaçtılar vallahi. Doğru Kabe'ye doğru. Efendimiz yanında var ya, çok az kimse kaldı. Çok az. üç beş tane sahabe kaldı. Biri de amcası Abbas radıyallahu anh. Efendim dedi ya bunlar nereye gidiyor ya amca dedi. Bağır dedi şunlara. Hudeybiye'de verdikleri biatı unuttular mı dedi. Akabe'de verdiği biatları unuttular mı? Cepheyi terk edip nereye kaçıyorlar? Niye biliyor musunuz? Bu orduyu kimse yenemez dediğin zaman, güce tevekkül ettiğin zaman Cenab-ı Allah yardımını çekti. Buyur gücünle yenebiliyorsan yen dedi. Yenemediler. Sonra tekrar Peygamberimiz secdeye kapandı, dua etti, yalvardı. Allah sekinet etti. Ve enzele sekinetuhu ala resulü ve alel müminine. Efendimiz ve müminlere bir sekinet indirdi. Ve enzele cünuden lem terevha. Ve gökyüzünden melek orduları indi. Kimse görmedi onları. Sadece Peygamberimiz görüyordu. Ve ordularla Allah'ın yardımı geldi. Şeyleri doğru Taif'e doğru kaçtılar. Havazinler ve Hazifler. Ve ondan sonra galip oldular. Büyük bir ganimet elde ettiler. Efendim Uhud'da bakıyorsun merkezi Ayneyn tepesini terk ettiler. Müslümanlar galip gelirken mağlup olmaya başladılar. O ki yeri terk ettin, Peygamberimizin sözünü dinlemedin, Allah yardımı çekti.
Adem Aleyhisselam cennette ne yaptı? Cenab-ı Allah dedi burada kal, hanımınla kal, istediğin gibi ye iç dedi. Ebediyen. Bir tane ağaç, tek bir ağaç. Buna yaklaşma dedi. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Ya Adem, bu ağaca yaklaşma. Yaklaşırsan zalimlerden olursun dedi. Şeytan gitti geldi cennete girdi. Cennet bekçisi de şeytanın akrabalarındandı. Torpil geçti aldı. Kapıyı araladı. Allah müsaade etmesi almaz. Sonuçta Cenab-ı Allah'ın bir imtihanı. Ve sonunda Adem Aleyhisselam o yasaktan yedirdi. Yer yemez hop cennetten çıktılar. Doğru dünyaya. Şimdi tamamen bedava yiyorsun. En lüks yemekler, yiyecekler. Bir ekmeği elde etmek için ekeceksin, sulayacaksın, bekleyeceksin. Sonra onu alacaksın, buğdayını alacaksın buğdaydan değil mi? Onu şey yapacaksın, e, döveceksin, un yapacaksın, hamur yapacaksın, pişireceksin. Bir ekmeği elde etmek için canları çıktı ya. Diğer nimetleri artık sen düşün. Nereden nereye? Allah yasak iş yapmaktan, haram iş yapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Teala cümlemize tevazu ve istikametle yaşamaya muvaffak eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.